Pounce, pounce, and bounce.
Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, demin bir video çektim ama olmadı.
Making everyone else look good. Well done.
Şimdi de bir gol attık. İkinci golü atmaya çalışıyoruz. İnşallah atarız arkadaşlar. Şimdi bul, bul, bul vuruyor. Spike tutuyor son anda.
Don't start believing.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu arada. kırk bir abone, kırk beş aboneydim, kırk altı aboneydim, kırk bir aboneye düşmüşüz. Yani çok büyük bir şey bu. Çok üzüldüm. Yorumlarda da kötü kötü şeyler okudum. Çok üzgünüm arkadaşlar. Size iyi içerikler çekemiyor muyum yoksa? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ben de öyle şeyler yapmaya çalışırım.
Thrilled to be here.
Giriş şeyinde bulmam lazım arkadaşlar. El Primo'yu öldürmemiz lazım. Son anda yedik ya.
Oh, did I spell tuna?
Arkadaşlar uzatmalarda atmamız lazım. Uzatmalarda atmamız lazım.
Claws.
Uzatmalarda atmamız lazım arkadaşlar. Çok riskli şu an onlarda olması. Atabilirler. Şu an Spike'ın üstüne atlayamadım. İnşallah yemeyiz. Ya. Onu nasıl atabildi ya?
Physical.
Başıma ağrıyor. Aa, Zeynep'i çağırayım arkadaşlar. Videodayım şu an. Arkadaşlar like ve abone atmayı unutmayın. Bunu dedim ama Zeynep inşallah gelir. Aman neyse. Arkadaşlar tek hesaplaşma oynayalım bence. Elmas kapmaca girdim yanlışlıkla. Tek hesaplaşma oynayalım. Brawl Stars da iyice kafayı yedi arkadaşlar. Ya yine bağlantı kesildi. Arkadaşlar bu bağlantıda bir sıkıntı var. Ama bir şey olmaz. Size yeterince eğlendirmek istiyorum şu an.
Physical.
Ee, Şimdi Drago'yu, Crow falan alıp Crow alacağım arkadaşlar. Elmas kapmacada Crow çok iyi. Crow'u elmas kapmacada olmak istemiyorum. Ama şimdi çift hesaplaşmaya ya da tek hesaplaşmaya gidiyoruz arkadaşlar. Crow'la oynuyoruz. Crow konuşabiliyor arkadaşlar. Crow konuşabiliyor. Konuşsun mu Crow arkadaşlar? Şimdi konuş diyeceğim, konuşacak diyeceğim. Çünkü bu karga.
Evet arkadaşlar ya.
Konuşuyor. Konuştu. Daha yeni çıktı yumurtadan. Değil mi Crow?
Evet arkadaşlar.
Daha yeni çıkmış yumurtadan arkadaşlar. Yavru yumurtadan. Bak, bakın hemen öldü. Yine dördüncü olduk arkadaşlar. Ka- dördüncü olduk yine de yavru. Destans çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kazanamadık ya. Kazanamadık.
Arkadaşlar Crow çok sinirlendi. Bir daha oynamak istiyormuş. Ama bu sefer çift hesaplaşmada oynayalım, tamam mı Crow?
Tamam Arda. Kabul.
Arkadaşlar kabul etti. Çift hesaplaşmaya giriyoruz şimdi.
Ya bu güç ne kadar zor.
Arkadaşlar daha yavru olduğu için gücünü bile zor kırıyor. Daha yeni çıktı yumurtadan. Hemen ölecekler şimdi. Kesin ölecek dedim ama öldürdü. Crow çok güçlü arkadaşlar.
Evet ben çok güçlüyüm.
Gücünü gösterdi arkadaşlar.
Hank var arkadaşlar orada.
Ben bunu öldüremeyebilirim.
Ama öldürdü. Arkadaşlar on bir yükümüz var. Crow şimdi sustu arkadaşlar. Çok heyecanlı çünkü. Birinci olacak Crow. El Primo'yu öldürdük. Şimdi El Primo'yu öldürdüğümüzde on beş yükümüz var arkadaşlar şu an. on beş yükümüz var arkadaşlar. Hank'ı öldürdük arkadaşlar. Birinciyiz. Arkadaşlar elli düşman yok et görevimizi falan yapmışız. Arkadaşlar. Bir daha oynuyoruz. Bir daha oynuyoruz arkadaşlar. Crow çok iyi. Çok yaramaz hem.
Ben yaramaz değilim Arda. Ne biçim konuşuyorsun?
Crow'a bakın arkadaşlar. Daha yeni doğdu, yaramaz değilim diyor. Seni anlat.
Ben çocuk değilim ben.
Hala çocuk değilim diyor arkadaşlar. Onu boş verin siz. Onu boş verin siz. Ne göreceğiz arkadaşlar? Ne göreceğiz? Ne göreceğiz? Ne göreceğiz? Arkadaşlar ne gördük ya. Ama Hank açmış şey ee, neydi bunun ismi? İsmini unuttum ya. Şimdi Crow'la Crow'la oynamamız lazım ama yenilebiliriz ya. Çok riskli. İki grup birden bize saldıracak. Aferin. Charlie neydi bunun ismi arkadaşlar? Ben bakarım videodan sonra. Arkadaşlar ee, ben öldüremeyebilirim. Öleceğim kesin. Atlıyorum. Tam üstüne atlayamadım, öldüm. Öldüm, kesin öldüm ya. Of, on iki on üç yüklüler ya. on üç yükler. Hank mıydı? Çahan mıydı neydi? Öldü. Kesin öldü. Ne yapıyorsun? Ben gelmem lazım ama ya.
İkinci olduk. Nasıl dört kupa alabiliriz? Arkadaşlar otuz bir mi? otuz bir. Arkadaşlar. Star hediyesi.
Beni ben bir şey getirmeyeceğim.
Ben bir şey getirmeyeceğim. Bu ne ya? Getireceksin yoksa döverim star hediyesini.
Yo, dövemezsin.
Yo, dövemezsin. Aç. Bak açıyorum. Güzel bir şey var.
Ben kaçar.
Gıcık ya star hediyesi. Gördünüz mü arkadaşlar, hiçbir şey vermedi.
Time to brawl!
Şimdi Drago'yu alalım.
Time to shred some foes!
Selam. Video mu çekiyorlar da?
Evet, video çekiyorum Drago. Arkadaşlar bize abone olmuyor ve like atmıyor.
Arkadaşlar bize abone olup like atabilir misiniz?
Drago'nun söylediği şekilde abone olup like atın arkadaşlar. Drago seni seçeceğim, bekle orada.
Tamam.
Frank'e gidiyoruz arkadaşlar. O da söylesin.
Ne haber Arda?
Ne haber orada, ne yapıyorsun? Beni mi seçeceksin yoksa? Yok Frank, sana bir şey söylemeye geldim. Ee, arkadaşlar bize abone olmuyormuş. kırk, kırk altı aboneydim, kırk bir aboneye düşürdüler be. Arkadaşlar Arda'ya abone olup like atmazsanız çekiçle ezerim size ha. Söyleyeyim. Arkadaşlar çekiçle ezecekmiş sizi. Bence hemen abone olup like atın. Şimdi gidiyoruz Drago'yu seçmeye.
Time to shred some foes!
Abone oldular mı Arda? Olacaklar olacaklar bu videodan sonra.
Money in hand, dragon at my command.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu el bitince ee, hemen durdurup geleceğim arkadaşlar. Zaten hiçbir şey anlamayacaksınız.
Arkadaşlar direkt beşinci olarak başladık. Nasıl oluyorsa.
The Ace of Blades!
Hemen öldürelim de. Videoyu durduracağım bir dakika. Markete gidip geleceğim çünkü. Draco sen de markete gel buraya.
Tamam Arda.
Gelirim ben. Ama savaşıyorum ben şu an.
Anti-Lancy!
Hemen e, şeyleri öldürelim. Onları öldürdük. Bunu öldürdük.
Oh, nice.
E, Clancy'yi de öldürdük. Draco aktif ol. Aktif ol. Öldüm ya. Arkadaşlar üçüncü olduk. Şimdi geliyorum hemen. Arkadaşlar en son yenilmiştik. Tekrardan merhaba, yine geldim arkadaşlar.
Little one.
Dra- Draco da benimle geldi değil mi Draco?
Evet, ben de Arda'yla gittim ve çok eğlenceliydi.
Eğlenceli dediğine bakmayın, ilk defa dışarı çıkıyor. Değil mi Draco?
Evet, ilk defa dışarı çıkıyorum.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer video beğendiyseniz aşağıdan bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.